Merhabalar efendim. Kur'an-ı Kerim okumada on edep. Hakikat Kitabevi yayınlarından Tam İlmihal Saadet Ebediye ve İslam Ahlakı kitaplarında bu konu şöyle güzel izah ediliyor. Ve naklen buyuruluyor ki İmam-ı Gazali Hazretleri Kimya-i Saadet kitabında buyurdu ki Kur'an-ı Kerim okumasını öğrenen kimseler Kur'an'a hürmet etmesini de öğrenmelidir. Evvela günahlardan ve çirkin söz ve hareketlerden kaçınmalı, her halinde edepli, terbiyeli olmalıdır. Böyle olmazsa Kur'an-ı Kerim onlardan davacı olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, münafıkların çoğu hafızlardan olacaktır. Yine sevgili Peygamberimiz buyurdu ki, Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse konuşmalarına dikkat etsin. Ya doğru konuşsun ya da sussun. Çünkü ağızdan çıkan bütün sözler melekler tarafından kaydedilir ve hesabı da görülür. Şunu hiç unutmayalım ki insanın selameti dilini korumasındadır. Hasan-ı Basri Hazretleri buyurdu ki Ashab-ı Kiram Kur'an-ı Kerim'i Allahu Teala'nın emirlerini bildiren bir kitap olarak okudular. Geceleri emirlerini düşündüler. Gündüzleri bunları yapmaya uğraştılar. Sizler ise yalnız ezberlemek ve name ile musiki perdelerine uyarak okumaya uğraşıyorsunuz. Emirlerini aklına bile getirmiyorsunuz. Halbuki maksat emirlerini yerine getirmektir. Kur'an-ı Kerim'e uygun hareket etmeyen hafızlar efendisinden mektup olan ve bir hizmetçiye benzer ki mektubu alıp musiki ile yanık sesle okur fakat mektuptaki emirlerin hiçbirini yapmaz. Kur'an-ı Kerim okurken on edep şunlardır buyurdu. bir. Abdestli ve kıbleye karşı başını örterek hürmetle okumalı. iki. Ağır ağır manasını düşünerek okumalı. Manasını bilmeyenler de yine de ağır okumalı. üç. Ağlayarak okumalı. Yapamayanlar ağlar gibi olmalı. dört. Her ayetin hakkını vermeli. Yani azap ayetini okurken korkarak, rahmet ayetlerini heveslenerek, tenzih ayetlerini tesbih ederek okumalı. Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken Eûzü Besmele çekmelidir. beş. Kendisinde riya, gösteriş uyanırsa veya namaz kılana mani olursa yavaş sesle okumalıdır. Hafızların mushafa bakarak okumaları ezber okumaktan daha çok sevaptır. Çünkü gözler de ibadet etmiş olur.
Altı. Kur'an-ı Kerim'i güzel sesle ve tecvid üzere okumalı. Harfleri, kelimeleri bozarak teganni etmek haramdır. Harfler bozulmazsa mekruh olur. Halebi'de buyruluyor ki, teganni ile okuyan bir imam arkasında kılınan namazın iadesi lazımdır. Allah'a emanet olunuz efendim.